Herkese günaydınlar, hayırlı sabahlar, gününüz aydın olsun, bereketli olsun arkadaşlar. Şimdi böyle sabah kalktım, evimi falan böyle toparladım, tozlarını aldım, süpürdüm. Daha kahvaltıya geçmedik arkadaşlar ama kahvaltıya da yumurta koydum. Bugün oğluşumla ikimiziz, sadece babamız işte. Büyük oğlum da staj görüyor. Şimdi kahvaltıdan sonra dün çilek tarlasına gitmiştik. Şöyle çok güzel bir tatlı yapmak istiyorum. Tabii ki de magnolia tatlısı bizim evin baş tacı bir tatlı. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi de tavsiye ederim. Eğer tarifimi yapıp denerseniz yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. %100 bir tarif. Kesin garanti veriyorum. Kahvaltıda inanın sadece yumurta. O yüzden pek bir şey, o yüzden çekmeyeceğim arkadaşlar. Artık yine 2 günlük, belki 3 günlük. Genelde 3 gün pek olmuyor ama 2 günde bir video koyuyorum. Elimden geldiğince eğer müsaitsem zaten her gün video koymaya çalışıyorum ama genelde 2 günde bir yapabiliyorum. Anlayışınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Hemen mutfağa doğru gideyim. Hemen böyle şipşak bir kahvaltımızı hazırlayalım. Sonra tatlı yaparken bir araya geliriz. Magnolia tatlımızın muhallebisi şimdi kaynamak üzere. Magnolia arkadaşlar gerçekten evdekiler çok seviyor. Zaten yaptığım zaman da anında tükenen bir tatlılardan. Çok da hafif bir tatlı. Evinizdeki istediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Muz olur, çilek olur, şeftali olur. Yani evinizde hangi tür meyve varsa onunla da yapabilirsiniz. Ama tercihim çilek. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çilek bilmiyorum, daha çok yakıştırıyorum. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum. Hemen bunu buraya alayım. Birazcık böyle ılındıktan sonra buzdolabına da koyabilirim. Orada da böyle daha hızlı soğumaya geçsin. Sıvı kremasını ilave edeceğim içine. Muhallebimiz bayağı ılındı. Şimdi ben içine böyle bir paket sıvı kremayı katıyorum. Çilekleri de böyle bir havlu kağıdının üzerinde dilimledim. Böyle iyice sularını böyle emsin çileğin. Çünkü muhallebinin içine koyduğumuz zaman eğer sulu koyarsak böyle üzerinde su olursa çileklerin muhallebinin böyle görüntüsü güzel olmaz. O yüzden böyle dilimledim. Böyle sularını çeksin ben şimdi bunu hazırlayana kadar. Diğer taraftan cici bebe bisküvisini de hemen robottan geçireceğim. Muhallebinin böyle kıvamını da göstereyim size. Çok güzel oldu. Kıvamı tam da böyle istediğim gibi oldu. Şimdi bu aparatın içine dökeyim arkadaşlar. Bu aparatı ben Vip Ahmet'ten aldım. Vip Ahmet'in bütün her ilde, her noktada böyle şubeleri var. Şimdi bunu da hazırladım. Tefal'in bu el blenderı bu hafta BİM'e gelecek herhalde ya da önümüzdeki hafta. Ama fiyatı bayağı pahalı. Ben bunu 50 küsür almıştım arkadaşlar. Şimdi birazcık bayağı pahalı. Ama kendi şubesinde Tefal, kendi mağazasında daha da pahalı. Çünkü bakmıştım, merak etmiştim geçen gün.
Bu tarafına su değdirmemeye çalışın. Çünkü bu tarafını bir kere oğlum yapmış, bir koku oluştu. Ben böyle iyice çekiyorum, öyle kurutuyorum arkadaşlar. İpine su gelmesin, ona dikkat edin ve bozulabilir. Yani bunu da buradan söyleyeyim. Maalesef evdeki büyük oğlan bir kere bunu böyle yıkamış. Şöyle ayarladık ve yapmaya başladık. Bir tanesini sizinle birlikte böyle yapalım. İsterseniz altına siz muhallebi koyabilirsiniz. Üstüne bisküvi, hani öyle yapabilirsiniz. Ama ben böyle altına şöyle azıcık bisküvi koyacağım. Bardakla da şöyle düzelteyim. Hatta birazcık daha mı koysam? Şöyle birazcık. Ben birazcık bisküvülü sanki daha çok seviyorum. Tamamdır. Hemen böyle çileklerini koyalım. Bunu da böyle yaptık. Şöyle arkadaşlar son dokunuşta yapıyoruz. Ve tatlımız, şöyle göstereyim size. Tatlımız hazır arkadaşlar. Tatlılarımızın fotoğrafını çekmek için buraya koydum arkadaşlar. Şöyle size yakından göstereyim. Bir tanesini böyle bir kaba koydum. Bunun kapağı da var. Aslında böyle kapaklı olan kaplarda daha da güzel olur. Şöyle küçük kavanozlar var sosluk yapmak için. Onları da yapıp kapağını kapatıp böyle hava almadan da buzdolabına koyabilirsiniz. Streç filmle böyle üstlerini kapatacağım. Çünkü böyle muhallebinin falan kurumasını istemiyorum. Göstereyim size yakından. Şöyle üstlerini ben bardakla düzelttim. Böyle daha da güzel oluyor. Aslında birkaç tanesini öyle yapmadım ama pişman oldum. Tadı gerçekten çok güzel. Birebir tariftir. Instagram'daki Aysun Kitchen sayfamda 2-3 kere de yapmışlığım da var. Birebir %100 garanti tarif diyebilirim size. Gönül rahatlığıyla mutfağınıza geçip deneyebilirsiniz. Bir günün daha sonuna geldik. Bu benim ilk günkü videom arkadaşlar. Yani bir güne anca bunları sığdırabiliyorum. Artık ertesi günden tekrar yine merhabalar demeye başlarız. Şimdi birazcık hızlanayım. Servise geç kaldım. Görüşürüz.
Yine ben geldim. Arkadaşlar akşama böyle kaç gündür böyle burnuma köfte kızarmış, böyle köfte kokuları geliyor. Sebebi ne? Yani sebebi nedir anlamıyorum ama sürekli böyle köfte, köfte, köfte. Dedim hadi Aysun hemen bunu yap. Temizliğe başlamadan önce hemen dedim bunu aradan çıkartayım. Hem de böyle buzdolabında dinlenmiş olur. Dinlenmiş köfte zaten gerçekten çok lezzetli oluyor. İçine ben arkadaşlar içine 3 tane sarımsak rendeleyeceğim. 2 tane soğan, kabartma tozu koyacağım. Fakat bunun yarısını, hepsini. Galeta unum olmadığı için böyle ekmeği elimde ufalayacağım. Yumurta koymayacağım. Az sıvı yağ ilave ediyorum içine. Bir de arkadaşlar yarım çay bardağından bile az su ilave ediyorum. İyice yoğurduktan sonra şeklini verip buzdolabında işlerim bitene kadar güzelce dinlensin. Ertesi günden herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bu arada kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma ilk kez gelip videomu izleyen arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok büyük bir temizlik yapacağım. İnşallah yetiştirebilirim, bilemiyorum. Şimdi salona gelmeden önce ben yine her zamanki gibi banyomu, yatak odamı, çamaşır makinesinin olduğu bölümleri böyle güzelce yıkadım, temizledim, hallettim camlarını filan. Ondan başlayıp mutfaktan çıkmayı düşünüyorum. İnşallah mutfağa yetiştirebilirim. Köftemi hazırladım. Patlıcanımı, biberi közledim. O yüzden yemek yapma telaşım yok. Sadece onları kızartacağım. Bu kadar. O yüzden mutfağı en sona bırakıyorum. Eğer yetiştiremesem de yarın işten geldikten sonra artık yorgun, argın bir şekilde oraları hallederim. Gerçekten temizlik yaparken video çekmek çok zor. İnanın yani bunu hep söylerlerdi. Yani nasıl zor ki derdim ama gerçekten çok zor. Terliyorsunuz. Sıcak bunaltıyor. Bir taraftan bir taraftan yetiştirmeye çalışacağınız işler var. Bir taraftan böyle kendinize dikkat ediyorsunuz. Ama artık bugün böyle saçım başım hiçbir şey yapmadım. Şimdi hemen temizliğimize başlayalım. Turşuluk geçiyor. Tane 5 liraymış. Arkadaşlar böyle şimdi her tarafı böyle toparladım. Şimdi camları siliyorum. Sonra süpürüp silip bu odadan çıkıyorum.
Camlarımı da sildim. Artık inşallah yağmur yağar mı yağmaz mı artık nasip kısmet diyelim. Şimdi hemen yerlerimi silmeye başlayayım. Ve artık buranın işi bitti sayılır. Bir yer sileceğim, toz alacağım, bu kadar. Ve salon bitti. Şükür. Artık yarına mı kirletirler, akşama mı kirletirler artık bilemiyorum. Canları sağ olsun diyelim yine. Allah sağlık sıhhat versin. İlk önce bir su içeyim. Şöyle bir kendime geleyim ben. Ondan sonra çocukların odasına geçelim. Oraları temizleyelim. English Home'dan aldığım battaniyeleri de yıkamıştım. Hem onları da sereceğim. Çocuk odasının camlarını sildim. Şimdi güneş, şimdi ben onun perdelerini şöyle çekeyim. Çarşaflarını değiştirdim. Bunları da English Home'dan almıştım çarşaflarını ama benim tercihim her zaman streç çarşaf taraftarı. O gün pikeye uymadığı için mecbur bunu almak zorunda kaldım. Bu desen bittiği için artık böyle çarşaf aldım ama kalitesi falan çok güzel arkadaşlar. Aldığım battaniyeyi böyle ilk eve getirdim, açtım. Böyle her taraf tüy oldu. Hemen yıkadım. Şimdi sereyim sizle birlikte. Bakayım bunun önü arkası fark eder mi? Şöyle. Rengi falan çok güzel. Böyle çok hoşuma gitti. Yumuşaklığı, dokusu falan olsun. Fazla aşağı sarkmayacak. Dur bakalım şöyle nasıl olacak. Boy kısmı böyle kaldı. Birazcık daha aşağı olsaydı çok az bir şey daha da iyi olurdu. Keşke boyu şöyle birazcık daha uzun olsaydı. Ben böyle çarşaf gözükmesini hiç sevmiyorum. Yatak örtülerinde olsun, pikelerde. Şöyle bir tam ayarını yapayım. Battaniyelerini de serdim. Çok da hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Düşüncelerinize gerçekten önem veriyorum, fikirlerinize. Battaniyelerini serdiğimize göre camlarımı da sildim. Şimdi hemen buraya süpüreyim, sileyim ve buradan da çıkayım. Geriye ne kaldı? Antre ve mutfak kaldı. Bir de balkonu yıkayacağım. Balkon kolay.
Şöyle yakından da göstereyim ben size, hem de almak isteyenlere de böyle fikir olsun. Şöyle dokusunu, kalitesini zaten English Home'dan ürünler alanlar da bilir. Ama böyle benim gibi çocukların odasına veya kendi yatağına almak isteyenlere de böyle fikir olsun istedim. Halılarla uydu, uymadı. Aslında çok böyle uymadı da değil, yani uydu diye düşünüyorum. Şöyle bitirdim. Ay vallahi her videoda bunu söylüyorum. Temizlik gibisi yok. Yani gerçekten çok seviyorum. Çok hem de, ama YouTube'a temizlik videosu çekmek çok yorucu. Yani bitirmem gereken saatten daha fazla sürede bitiriyorum. Bu da birazcık beni yoruyor. Ama güzel oldu. Ay benim tosbağalarım. Küçüklükleri. İkisi de birbirine çok benziyor. Canlarım benim. Tam mutfağa geldim. Buraları temizleyecektim. Eşim aradı, Aysun hemen geliyorum dedi. O yüzden böyle acilen hemen yemekleri hazırladım. Kızartma yaptım. İnanın hiç çekim yapamadım. Şu an saat 7.30 ve ben artık pertim. Şu arkamda gördüğünüz üçlüyle şimdi mutfağımın sadece bu ocak olan tarafını, yani bu dolaplarımı temizleyeceğim. Diğer taraflarda zaten temiz. Zaten elim sürekli üstünde. Ama bugün kızartma yaptığım için buralar çok kötü oldu. Şimdi bütün böyle aspiratörün aparatlarını hepsini çıkar. Çalışan bir bayan olunca maalesef işler böyle bir güne sığıyor. Artık olduğu kadar aygazımı buraları sileyim ve artık en son kapanışta görüşürüz. Oğlum geldi, mandalina alacak. Doymuyorlar. Hiç doymuyorlar. <laughs> Gülüyor.
Mutfağımı bitirdim. Ocağımı, şöyle tezgahımı, her yeri sildim. Sadece yapmadığım tek yer mutfak dolaplarım bu üst kısımları. Bir de bu kapak kısımları. Aslında temiz, pis değil. Çünkü sürekli elim üstünde. Zaten siz de az buçuk beni tanıyorsunuz. Şuraya böyle el havlularını da yeniden koydum buraya temiz. Bunu geçen English Home'dan almıştım. Çok güzelmiş. Evimi falan temizledim. Oğlumla da biraz önce kahvemizi içtik. Ben de dedim şimdi kapanışı yapayım. Gerçekten bir kadının bütün böyle ömrünün yarısından fazlası mutfakta geçiyordur. Yani bilmiyorum, benim öyle geçiyor da <laughs> yani başkalarını bilemem. Ama gerçekten mutfaktan hiç çıkamıyorsam yeridir. Bu ışıkları bana çok soruyorsunuz. Trendyol'dan aldım. 50 küsür liraya aldım arkadaşlar. Siz yine Trendyol'a bakın. LED ışık diye girin. Ikea'da falan görmüştüm. Pahalı gelmişti. Almamıştım. Ben indirimden almıştım bunları. Buraya yapışkanlı arkadaşlar. Geçen videoda bahsetmiştim. Bunların üstlerinde böyle bir lekeler oluştu. Bunlar gitmiyor. Kesinlikle gitmiyor. Bilmiyorum, bu konuda bana fikir verirseniz çok sevinirim. Yardımcı olursanız. Günün sonunda oturabildim nihayetinde. Saat şu an 9'a 5 var ve ben daha yeni oturdum. Ay. <laughs> Yoruldum. Yine aynı cümleyi kullanacağım ama yoruldum. Şimdi kapanışımı yapıp videomu editleyeyim. Yarın yükleyebilirsem yarın yükleyeceğim. Eğer bu gece yapamazsam bir gün sonraya ayarlamaya çalışacağım. Çünkü sabah 5'te kalkacağım için saat 10, 10.30 gibi ben yatağa giriyorum. Çünkü ancak böyle hani uykumu alabiliyorum. Bundan dolayı da anlayışınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çoğunuz zaten biliyorsunuz ben 2 günde bir video atıyorum. Bazen 3 gün oluyor, çok nadir de olsa. Ama düzenli, ben baştan da söylemiştim zaten bu olayı. Ben düzenli video atmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla. Magnolia tatlısını yaptım. İşe gittim. O akşam 3-11 çalışıyordum. Eve geldiğimde yerinde yerler esiyordu. Çünkü benim 3 tane canavarım. Hepsini yemişler afiyetle. Afiyet bal olsun. Aslında ben size kıvamını gösterecektim. Üçü de yediğine göre demek ki çok lezzetli olmuş. Oğlum da gülüyor buradan bana. Benim videomu hep böyle sabote ediyorlar. Neyse. Birazcık güldük.
Anlayacağınız kıvamını gösteremedim. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Videomu severek, beğenerek ve sıkılmadan izlemişsinizdir umarım. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma ilk kez gelip videomu izleyen arkadaşlar abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.